Herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en fazla intercom inceleyen kanalında bugün Lexin markasının üst düzey modellerinden biri olan MTX modeline, intercom'una göz atacağız. Lexin markasının farklı modellerini de değerlendirmiştik. Bu markanın incelediğim diğer modelleri için de açıklamalar kısmına eklediğim oynatma listesi linkini kontrol edebilirsiniz. Bu modelde yeni çıkan bir model. Mesh teknolojisi de Mesh 3.0 teknolojisine sahip bir intercom seti. Mesh teknolojisinden de kısaca bahsetmek gerekirse özetle intercomlar arasındaki bağlantıyı çok daha kolay hale getiriyor. 10 farklı mesh kanalı bulunuyor bu intercom'da da. Şöyle anlatabilirim aslında. Farklı kanallar var. Örneğin kanal 1. Bu kanala dahil olan her intercom ile görüşebiliyorsunuz. Yani bir havuz var ve o havuzun içine dahil olan her katılımcı konferans görüşmesine de katılmış oluyor. Yani geleneksel intercom'un tuşlarına bas birbirine bağla derdinden kurtulmuş oluyoruz. Sadece kanalın birine giriyoruz. Herhangi bir kanalın içerisine giriyoruz. O kanalın içerisinde var olan diğer kişilerle görüşebiliyoruz. Konferans görüşmesine katılmış oluyoruz. MTX modelinde de mesh teknolojisi sayesinde 24 kişiye kadar olan görüşmeleri 2 kilometrelik menzilde yapabiliyorsunuz. 2 kilometrelik menzilde mesh teknolojisi çalışıyor. Mesh'in yanı sıra geleneksel Bluetooth intercom modu da mevcut tabii ki de. Evrensel olarak da diğer marka modellere bağlanabiliyor. Tabii burada şunu belirtelim. Grup görüşmesi yapabilmeniz için gruptaki herkesin aynı marka model intercom kullanıyor olması gerekiyor. Yani evrensel olarak bir kişiye bağlanıyor diyebiliriz. Mesh teknolojisiyle de 24 kişiye kadar bağlantı kurabiliyor. Diğer gelişmiş bir özelliği ise bu intercom'un müzik dinliyorken dinlediğiniz müziği diğer arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Tabii bu gelişmiş özellik değil. Bu çoğu intercom'da var olan bir özellik. Ancak müziği paylaştığınızda diğer intercomlarda intercom görüşmesi kesiliyordu. Yani ya intercom üzerinden görüşecektiniz ya da müzik paylaşacaktınız. Bunda aynı anda iki işi birden yapabiliyorsunuz. Müziği paylaşarak müzik çalıyorken intercom görüşmesine de devam edebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel gelişmiş bir özellik olmuş. Hem aynı anda müzik paylaşabiliyorsunuz hem de intercom görüşmesine devam edebiliyorsunuz. Aynı zamanda sadece müzik değil, aldığınız yol tarifini de paylaşarak, yani sesli yol yönlendirmelerini de dinleyerek aynı zamanda intercom görüşmesine de devam edebiliyorsunuz. Yani iki MTX bağlandınız, hem müzik dinleyip hem de konuşabiliyorsunuz. Tasarım tarafına baktığımızda tüm tuşları ön tarafta yer alıyor. Tüm işlevleri ön taraftaki tuşlar yardımıyla halledebiliyoruz. Ön tarafta da 4 tane tuş olduğunu da belirtelim. Şimdi bu intercom setinin kutu içeriğine ve kullanım detaylarına yakından bakalım. Evet, MTX modelimiz böyle bir kutuda geliyor. Şurada da mesh teknolojisinden bahsetmişler. Kutunun arka tarafında da yine intercom'un tuşlarından ve anteninden bahsetmişler. Hangi tuş nerede? Burada şematik bir şekilde göstermişler. Yine yan tarafında güzel şık bir şekilde intercom'un özelliklerine yer vermişler. 24 kişiye kadar mesh teknolojisini desteklediğini, 10 kanal olduğundan, 2 kişiyle intercom bağlantısı kurabildiğinizden ve diğer özelliklerinden bahsetmişler. Evet, kutusunu açtığımızda da şöyle yine şık bir resimle MTX'i yerleştirmişler. Gerçekten klas duran, premium duran bir intercom aslında bu. Intercom'un tasarımı da bu şekilde. Çok şık ve kaliteli duruyor. Şurada bir anten bulunuyor. Bunu ittirerek açabiliyoruz. Mesh teknolojisini kullanıyorken bu anteni açmamızı öneriyorlar. Arka tarafta bir Type-C girişi var. Şarjı da buradan alıyor. Kulaklık girişi de burada yer alıyor.
Tuşları da bu şekilde kullanılıyor. Şimdi aksesuarlarına bakalım, aksesuar kutusundan neler çıkıyor. Aksesuar kutusunu çıkarttığımızda şöyle intercom paketinin alt tarafında da bir kullanım kılavuzu kitapçığı yer alıyor. Buradaki kitapçık bile gayet kaliteli olmuş. Dünyaya satan bir marka olduğu için böyle birçok dilde de kullanım kılavuzu var. Tabii Türkçe yok, İngilizce var. Biz yine İngilizce üzerinden gideceğiz. Evet, aksesuar paketini açalım bakalım içerisinden neler çıkıyor. Şöyle 4 farklı poşet çıktı. Birincisinde kulaklık ve mikrofon seti yer alıyor. Yine kask içine bağlantı yapabileceğimiz çıçıtlar burada yer alıyor. Bir tane şöyle bağlantı aparatı var. Bunu kaskımıza takıyoruz. Bunu takmak için de şu mandalı kullanıyoruz. Veya sadece şunu kullanarak da kaskımıza takabiliriz. Tek bir parçayla bunu 3M bantla yapıştırarak bununla da kaskımıza montaj yapabiliriz. Ama biz bunu kullanmıyoruz. Genelde bu parçayı kullanıyoruz. Bu parça yardımıyla montajı gerçekleştiriyoruz. Bunun üzerine de aslında şöyle oturuyor. Burada benim sevdiğim bir özellik daha var. Ondan da bahsedeyim sizlere. Intercom'u oturttuğunuzda kaskınızı mesela motosiklete bağladığınız gittiniz. Kolay kolay bunu yerinden sökemezler. Çünkü şuraya bir anahtar giriyor. O da yine paket içerisinden çıkıyor. Evet, aslında bahsettiğim anahtar bu. Şöyle ittirerek intercom'u tekrar çıkartabiliyoruz. Yani bir mandal koymamışlar. Bu anahtar yardımıyla çıkartmanız gerekiyor. Eğer bu anahtarı da kaybederseniz buraya düz tornavida da sokarak çıkartabilirsiniz. Intercom genel olarak bu şekilde montajı yapılıyor. Şöyle ekstra petler de çıkıyor. Bunların düşünülmesi güzel olmuş. Yani şurası, bu şuradaki boşluk kaskınıza büyük gelirse bu petleri de kullanarak biraz daha inceltebiliyorsunuz. Evet, kulaklık seti paketini açtığımızda bir tane Type-C'den USB'ye şarj kablosu çıkıyor. İki tane mikrofonumuz geliyor. Bu mikrofonların biri yarım kasklar için veya çenesi açılır kasklar için kullanmak için böyle eğilip bükülebilen bir mikrofon. Diğeri de full face kasklar için kablolu bir mikrofon. Bunu yerleştiriyoruz. Bu zaten yerinden oynamadığı için böyle ince kablo koymuşlar. Bu ise böyle bıraktığımızda sabit kalabilmesi için bükülebilen, eğilebilen bir kabloyla geliyor. Yine kulaklık setindeki şu detayı göstermek istiyorum. Üzerine marka Lexin Pulse diye bir işleme yapmış. Yine bu da premium hissettiren detaylardan biri. Evet, intercom açmak için sağ tarafta yer alan power tuşunu kullanıyorum. Bu tuşa basılı tuttuğumda power on dedi ve intercomumuz açıldı. Evet, intercom'un ilk kurulumunda telefonumuza bağlantısını yapabilmek için power tuşuna 5 saniye boyunca basılı tutuyorum. Açıldıktan sonra basılı tutmaya devam ediyorum. Pairing sesli uyarısını duydum. Şu anda kırmızı ve mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Telefonumda ise Lexin MTX'i görüntüledim. Tıklayarak bağlanıyorum. Evet, device connected dedi. Şu anda bağlantı gerçekleşti. Bir müzik açtım. Şu anda ses seviyesinde buradaki tuşlar üzerinden artırabiliyorum.
Evet, ses seviyesi de şu anda bu şekilde geliyor. Mikrofona uzak olmasına rağmen sesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Ses seviyesi de gayet güzel, yeterli olmuş. Telefonumuza gelen çağrıyı çağrı anında sağ taraftaki power tuşuna basarak açabiliyoruz. Çağrıyı cevapladıktan sonra çağrıyı sonlandırmak için yine sağ taraftaki power tuşunu kullanabiliyoruz. Müzik ileri geri için de yine bu tuşları kullanıyoruz. Ses seviyesini de bu tuşlarla ayarlayabiliyoruz. Evet, mesh teknolojisinden bahsetmiştik. Mesh teknolojisini aktif hale getirmek için de sol tarafta bulunan M tuşunu, yani mesh tuşunu kullanıyorum.
Meshcom on.
Evet.
Channel 7.
Mesh şu anda açıldı. Sesli olarak da beni uyardı. Yeşil ışık yanmaya başladı. M tuşuna basarak da
Meshcom off.
Mesh teknolojisini tekrar kapatabiliriz. 10 farklı mesh kanalı olduğundan bahsetmiştik. Bu kanallar arasında geçiş yapmak için ise mesh kapalı iken M tuşuna basılı tutuyorum. Channel setting dedi zaten.
Channel
M tuşuna her tıkladığımızda kanallar arasında değişiklik yapabiliyoruz.
Channel 7. Channel 8.
Gireceğimiz kanala geldiğimizde tekrar basılı tutarak kanalı kaydediyoruz ve tekrar tıkladığımızda Mesh'i açtığımızda o kanalda aktif olmuş oluyoruz.
Setting saved. Meshcom on. Channel 8.
Evet, kutu içeriği ve kullanım detayları da bu şekildeydi. Diğer özelliklerine de değinmek gerekirse bu intercomda FM radyo desteği de bulunuyor. Su geçirmezlik sertifikası gibi özellikleri de içerisinde barındırıyor. 800 mAh'lik bir bataryası var. Bu da kullanım modunuza göre 20 saate kadar kullanım imkanı sunuyor bizlere. Type-C portundan hızlı şekilde şarj olabiliyor. Hızlı şarjı da desteklediğini belirtelim. Evrensel intercom modu sayesinde de farklı marka model intercomlara kolaylıkla bağlanabileceğinizi söylemiştik zaten. Ayrıca çift katmanlı gürültü engelleme bulunuyor. Bu da yüksek hızlarda rahatlıkla müzik dinlemenize veya telefon görüşmelerinizi yapmanıza olanak sağlamış oluyor. Müzik dinlerken veya sesli yol tarifi alıyorken diğer bir intercom'a bağlanarak sesi onunla da paylaşabilmeniz gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Üst düzey özelliklerinden biri diyebiliriz. Ayrıca mesh bağlantısı sayesinde de kolayca diğer intercomlara bağlantı yapabiliyorsunuz, bağlantı kurabiliyorsunuz. Bu intercom setine ait diğer detayları ve satın alma linkini aşağıya açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Görüşmek üzere.